Adam.
Tamam geldim. İçeride mi?
Ama nereye gitti görmedim, bir dakika. Yerde yatıyor. Yerde mi yatıyor? Ha, gördün mü abi?
Gördüm abi, çıktı aynen.
Öbür tarafında binanın.
Aynen. İki tane var abi, sollu sağlı. Birini indirdim abi içeridekini.
Tamamdır.
Bandaj basıyorum kendime.
Kaldırıyordur büyük ihtimal.
Yok kaldıramaz abi. Kapıdan geçmesi gerekiyor. Aha indirdik. Süper abi.
Süper.
Heh, buradaymış. Ya sırt çantası seviye 3 bulmuş. Nereden buluyor bu itler ya? Bak abi istersen.
Tamamdır. Senin M16'nın mermisi kaçtı? 5, 12, 5.
5.56'da benim 200 tane mermim var abi.
140 tane atayım mı?
Sende Scar var. Scar mermisi o.
Scar'ı attım abi.
Öyle mi? At abi o zaman.
Attım.
Aldım. Yalnız oha abi, hemen koşmamız lazım. Anca yetişiriz.
Bir saniye abi.
Tamamdır. Ebesinin nikahına konur mu ya? Çok fazla mesafemiz var abi.
Koşalım abi. La kask unut.
Bekliyorum.
La kask yok mu bunun?
Yok abi, şunda vardır belki. Heh.
Tamam.
Abi acil koşalım hem de öyle böyle değil. Direkt ölümüne. Oraya nasıl yetişeceğiz biz ya?
Ya motor motor bir şey bulaydık ya.
Aynen. Abi camdan bakan herif o kadar tatlı bir headshot attım ki.
Aha solda araba.
Hani biniliyor mu ona?
Gel gel. Biniliyor galiba.
Abi biniliyorsa var ya cennetlik tam.
Biniliyor biniliyor.
Yapıştır abi. Sen sür abi direkt.
Sür sür sen abi, ben şey yola bakayım, taramalı var ya.
Ay yapacağınız siz.
Ana
Yok yok yetişemez bize abi.
var ya iyi ki. Ha? İyi, tam zamanlı bulmuşuz var ya.
Yetişemez bize diyorum. Aynen. İyi hem de maviyle aynı hızla ilerliyoruz ya. Hani şey derdimiz de yok. Bizi ateş edecekler derdimiz de yok.
Ha evet.
Abi sakin sürüyorum biraz bilerek.
Tamamdır.
Kaza maza yaparız şimdi Allah vermesin. Abi işaretlediğim yere yardırıyorum.
Tamamdır.
Tarayacaklar, dikkatli ol abi. Direği işaretlemişim mal gibi.
Solumuzda motor var solumuzda.
Abi soldaki evlere girelim.
Tamamdır.
Sıkıyorlar abi, dikkat.
Anam sıyırıyor mu? Arkamdan.
Aynen.
Gir gir.
Üst katı yok mu yerinin ya? Abi buraya gel istersen, burada daha güvenli.
Bandaj basar.
Çanta istiyorsan çanta var.
Yok abi.
Ha şimdi ses dinleyelim.
Diğer yerde uzağımızda kaldı. <clears throat> Neyse çok uzak değilmişiz ya.
Yo yetişiriz yetişiriz abi.
Yetişiriz de çıkması problem.
Evet, şimdi koşmaya başlamamız lazım ama. Şu işaretlediğim yer abi direkt. 1, 2, 3 bu yardır abi.
Yardır abi.
Şu su can götürüyor mu? Hiç denedin mi?
Değil değil. Götürmüyor.
Götürmüyormuş. Ha şu ilerideki kulübe de olur abi. O da güzel bir yer.
Evet. İçinde mi ama?
Arkasında bekleyelim bence, içinde değil de.
Hayır, içinde mi şeyin? Halkanın?
İçinde içinde o kesin içinde. Arkası da içinde kalıyor da arkasının şey güzelliği var.
Ha, içinde.
Hani tam bir tık arkamız şey olacak. Mavi alan, tehlike yok. M16 var abi.
Bence şimdilik içeri girelim de çünkü arkamızdan halka dalana kadar şey daralana kadar.
Tamam. Doğru doğru doğru. Of be.
Ben arka tarafa bakıyorum abi.
Tamamdır. E zaten arkaya bakacağız çünkü önümüz şey mavi alan.
Hay ediyorum.
Bayağı bir koşacağız yalnız yine.
Hadi gidelim. Ha, gerçi 2 dakika bir dakika ama.
Bir dakika kala koşalım abi, vakit çok daha. Hatta 50 saniye falan kala.
Tamamdır.
Yok 50 az olur.
Onlar yesin birbirini.
Abi bir çıkacağım, sol tarafına dolaşacağım binanın.
Tamam.
Ha şöyle. Çünkü zaten bu taraf şey mavi alan.
Bizim gibi hapalayarak girenler olmasın.
Valla ona bakıyorum şu anda, bir ümit. Ama yok zaten yalpalayarak muhtemelen ölür. Artık çok vuruyor ya.
Abi bir dakika kaldı, hadi gidelim.
Yardıralım abi hadi aynen.
Acaba evlerin oraya gitmemiz mantıklı mı?
Yok yok, hiç gerek yok evin oraya. Otların içine yatalım bence. Kesin burada bir yerde otlarda yatıyordur birileri.
Şuraya abi o zaman işaretledim. Evet, oradan silah sesleri geliyor abi. Çok güzel geldik maşallah, nazar değmesin.
Vallahi.
Abi araba var, yat abi.
Yat yat yat.
Sürünerek gidelim abi, boş ver. İndi sıkalım mı?
Yerimizi belli etmeyelim bence.
Tamam. Tepenin üstüne çıktı zaten gerizekalı. En son alan daralırken şimdi abi. Koş abi. Tam benim içindeyim abi şu an.
Ottan bir bok görmüyorum.
İndirdim abi. İndirdim. Abi sürüne sürüne ilerleyelim gel. Orada bir tane daha it var ama o şey. Kendi ölecek. Revive bekliyor. Eğer sen indirmediysen.
Ama arkadaş ölünce o da ölüyor. Ölmesi lazım.
Ha doğru. Tamam o zaman indi. İyi, diğerlerinin yeri de belli abi. Şurayı dikkatli geçmemiz lazım. Yerimiz belli olabilir.
Evet.
8 kişi kaldı abi. Yaparız ya. Hadi Allah'ım.
Abi can bas istersen kendine.
Full abi, daha fazla basamıyorum. Ha, medikit yapayım.
Ha.
İlk yardım kiti yaptım.
Yok yok, onu yapma yapma. O çok şey yapıyor, fulluyor.
Yapamıyorum zaten. Abi ben içinde sayılırım. Ben girdim abi, içindeyim.
Şimdi sağımıza solumuza iyi bakalım gelenlere.
Aynen. Solda iki tane var abi kesin. İki tane gördüm solda.
Evet evet. Gördüm. Koydum bir tane.
Ben de.
Tam tam belli etmeyelim abi.
İndirdiler tamam. O evden sıkıyor abi diğerleri. Ve şansımıza içindeyiz abi. Biraz ilerlersek içindeyiz.
<laughs>
İçindeyiz abi şu an. Sağdan bariz bize gelecekler. Ben sağ... Abi bir tane adam var karşıda.
Nerede?
O tam şeyde. İlerideki yeşil ağaç var ya benim baktığım yönde. Tam o yeşil ağacın orada. Görüyorum şu an.
Hah tamam.
Ben sağımıza bakıyorum abi evlerin oraya. Yukarıdaki evlerin oraya bakıyorum ben tepeye.
Ben de karşımıza senin demin baktığın yere bakıyorum.
Tamam.
Birini gördüm yukarıda. Sürünüyor. Nereden sıkıyor? Tepeden sıkıyor ya. Ya nereden bu? Abi gram görmüyorum hiçbir yere.
İndirdiler abi seni buranı.
Süper. Hadi abi.
Ya imkanı yok kesin öleceğim de. Ama hani işte bir ihtimal. Dürbün mürbün yok mu bende ya? Hay anasını.
Abi bende var dürbün.
Abi hiç riske atmayayım hareket edip. Herifi gördüm bu arada.
Tepede gidiyor. Elleme bence.
Aynen.
Dışarıda kaldı o. Hadi 3 kişi.
Ulan şunlar bir ölüverse var ya buraya gelene kadar.
Aha koşuyor.
Hay. Ah.
Ve
Ah.
ya beni nereden gördüler ya?
İkinci olduk abi. Takım sırası 2.
Evet.
İyi iyi olsun ya. Bu konulur bence şeye. Hak etti yani.
Abi ne dürbünümüz vardı ne bokumuz vardı.
<laughs> Aynen öyle.